Selam arkadaşlar. Bu görevde Reserve haritasındayız. beş tane marker'a bir tane de R B S T anahtarına ihtiyacımız var. Reserve haritasındaki bu oyuncu spawn noktasının oradayız. Burası player scout çıkışı. Şimdi ilk önce size iki tane marklamadan inceleyerek yapacağınız zırhlı aracı göstereceğim. Bir tanesi burada. Sonra biri de şurada. Bu araçların yanlarına gittikten sonra e, ilk iki aşamayı tamamlamış oluyorsunuz. Diğer araç da şu, şunun yanına gittiğiniz zaman inceleme işlemleri bitiyor. Şimdi marklamamız gerekenleri göstereceğim. Bir tanesi bu araç. Bunu marklıyoruz. Diğer marklamamız gereken tank ise A binasının yanındaki bu kalenin yanında bulunan sığınak girişinin yanındaki zırhlı araç. Bunu da marklamamız gerekiyor. Diğer iki aracımızdan birisi ise beyaz at binasında, at binalarının arasındayız arkadaşlar. Bu siyah at, beyaz at. Süre orada biliyorsunuz. Bu aracı marklıyoruz. Diğeri ise buradan bir girişi var. İçeriden de gidebilirsiniz. Ben içeriği öneririm ama size binanın yerini anlamanız açısından dışarıdan götürüyorum. Anahtara burada ihtiyacımız var. Bu anahtar biraz pahalı. Görev anahtarı olduğu için ve nadir çıktığı için. Diğer zırhlı aracımız ise bu. Bunu da markladıktan sonra görevi yapmış sayılıyoruz. Size yardımcı olabildiysem like atmayı ve teşekkür etmeyi unutmayın. Diğer görevler, rehberler ve gameplay videolarını kanalımda bulabilirsiniz. Aynı zamanda da Discord kanalımdan oyun arkadaşları bularak görevleri birlikte yapabiliyorsunuz. Bol şanslar, iyi kaçışlar.